Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Stick War Legacy oynayacağız. Normalde bugün başka bir şey açacaktım. O lanet olasıca 90 attığımız oyun var ya. Ondan açacaktım fakat olmadı. Ya bir sus ya. Oğlum şunun müziğini kapa ya. Müziği nereden kapanıyor? Müziği kapatıp geri çıktı. Şimdi tamam diyelim. Buna basıyoruz. Müzik. Sonra bu. Basmıyor. Görüyor musun bak? Basmıyor. Bug'a girdi telefon. Şimdi arkadaşlar ben normalde bak şu lanet olasıca şeyi açacaktım. Kodumun şeyini açacaktım. Ama canım istemedi ona. Çünkü direkt vura vura artık yani mal olduk anasını satayım. Bakın şu uygulama. Bak çiziyorum. <coughs> Ay. Hapşurdum. Bakın fırça diyoruz. Fırça diyoruz. Ya zaman değil ya. Heh, bak şu uygulama bak. Şu bak. Normalde bu uygulamayı şey yapacaktım ama bundan çekecektim ama olmadı yani, şey yapamadım. Çünkü bir tane Allah rızası için bak bir tane maç atayım abi, %100 var ya. Hava gene güneşli oğlum, yeter ya, güneş güneş var ya. Var ya terlemekten geberdim şu an. Şu an tam yatma havası var ya. Yağmur yağmıyor ama sıcakta yatarken yani ben daha çok şey yapıyorum. Niye konudan konuya atlıyorum onu da çözemedim. Neyse başlayalım. <clears throat> Ya bana ne ya? Rabia'ya sokayım ya. Şimdi ya bu ne abi ya? Salak saçma şeyler. Kasımpaşa bu da. Kasımpaşa o Eyüp Sultan değil. Oğlum Eyüp Sultan diye takım mı var ya? Cık. Ne garip iş. Galatasaray'a alın arkadaş. Galatasaray'a alın. Onu alın, bunu alın. Şu da Samsunspor bak. Şu.
Biliyorsunuz zaten. Çoğunu biliyorsunuzdur İlla ki. Bu da Başakşehir. Medipol. İstanbul Başakşehir. Şimdi bak yine direğe vurursak bu sefer çok ağır söverim ya. Ya telefonu atarım yani. Telefonu fırlatırım. Bu nedir ya? Şunun isimlerini de düzenle. Arkadaşlar ben şunların isimlerini düzenleyip geliyorum hemen. Ben şunların isimlerini düzenleyip geliyorum hemen. Allah Allah. Evet arkadaşlar düzenledim. İki tane Ferdi Kadıoğlu varmış bakın. Bakın şöyle şey yapayım. Bak bir Ferdi Kadıoğlu. Başka. Heh, bir de bu bak. Bir bununla bir de bu. Bir tane Türk Ferdi Kadıoğlu var. Bu gerçek Ferdi Kadıoğlu. Oğlum sahtesiyle gerçek. Arkadaşlar ben 2 dakika gelip gidiyorum. Arkadaşlar kaleci olarak var ya, Altay'ı mı koysak? İkinci yarıda Altay'ı sokacağım. İkinci yarıda Altay Bayındır'ı sokacağım kaleye. Bakalım nasıl. Şimdilik Dominik Livakovic olsun.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor. Maç başlıyor.
Arkadaşlar bu arada yani şimdi nasıl desem, oğlum ne çok bildirim atıyorsunuz ya, bir yavaş ya. Arkadaşlar bu arada evet Icardi geliyor. Kodumun Icardi'si. Kodumun kaşarı. Dzeko gidiyor. Dzeko. Dzeko.
Gol!
Güzel.
Harika vuruş, güzel gol.
Güzel ha bak. Allah'tan faul yazmadı ona hoca.
İşte top geliyor.
Galatasaray'ı da düzenleyeceğim. Bak isimleri çok garip abi. Niye böyle ya isimleri?
Ara pas.
Mertens ne ya? Ne salak isimler koyuyorsunuz arkadaş. Nelson basket ya.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Ya abi Nelson var ya. Nelson ya.
Icardi basket bak dalarım sana ha.
Şut! Out atışı.
Nasıl lan? O nasıl out'ta ya? Bakayım. Direkt değil değil mi? Oh iyi. Direktse var ya videoyu kapatırım ha. Harbiden kapatırım videoyu. Dünyanın en kısa videosu olur yani.
Out atışı.
Güzel vurduk da olmadı. Bir tane direkt Bir tane direkt olsun var ya.
Çok güzel uzun pas.
Tink sesi gelsin, tak sesi gelsin oradan. Videoyu kapatmazsam en adi şerefsizim anasını satayım. Videoyu kapatmazsam. Szymanski. Szymanski.
Gol!
Szymanski. Szymanski. Oğlum Szymanski öyle mi yapar ya?
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Szymanski kalbini mi tutuyor? Szymanski böyle yapıyor.
Tekrar.
Ne garipsiniz ya. Çok teşekkür ederim pas için. Ya Kerem harbi dalarım sana bak. Ya yok artık ya.
Kısa pas.
Harbiden yok ya. İmkansız oğlum onu tutması. Nasıl tutuyor ya? Hadi artık, hadi artık. Heh. Buradan gol gelir mi?
Çok hoş ara pas.
Hadi be. Geliyormuş. Geliyormuş neredeyse. Aferin.
Kısa pas.
Oy, aferin lan İrfan Can. İrfan Can.
Harika bir şut.
Hayır be. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Abi kayıp durmayın bak. Penaltı yazarsa ağır söverim size.
Kısa pas. Çok net bir sarı kart.
Ya yemin ederim dayaklıksın ya. Djiku. Harbiden dayaklıksın ya. Harbi dayaklıksın Djiku ya. Ne var da kayıyorsun oğlum? Al işte.
Şut! Top çizgiyi geçti.
Dışarı kaçtı lan.
Kale vuruşu.
İyi bari. Bir de atarlar atarlar sokarım ya. Başlarım böyle işe. Kendime sokardım var ya o penaltı şey olsaydı.
Ara pas.
Başlayacağım bak. Harbiden döverim sizi bak.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Harbiden parçalarım sizi. Aha şimdi değişim zamanı. Dominik Livakovic'cim çıkıyorsun kaleden ve Altay giriyor. Bakalım Altay'ın performansı nasıl?
Daha şeyler de düzenlenecek bak arkadaşlar. Evet. İçeri gidiyoruz. Bakalım Altay'ın performansı nasılmış?
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Ne nihayeti oğlum? Daha 2 dakika olmadı anasını.
Ne kadar harika bir fırsat. Gol!
Ferdi Kadıoğlu nasıl yapıyor lan?
Harika vuruş, güzel gol.
Koşuyor galiba Ferdi.
İşte top geliyor.
Ferdi, Ferdi, gel.
Bu oldukça iyi.
Oha, Ferdi'ye şarkı çıkardım. Şaka yaptım. <laughs> Yaparım yani.
Kısa pas.
Fenerbahçelileri sevdiğim için yaparım.
Kısa pas.
Fener'e yapmama gerek yok. Fener'in takımına. Nasıl olsa müziği var Fener'in.
Faul topu.
Ferdi Kadıoğlu'na yaparım yaparsın. Abi çıkartıyorlar ya, çakasım geliyor ya. Hadi. Nelson bırak şu topu.
Kısa pas.
Ya Nelson. Nasıl olsa gol yiyeceksiniz oğlum. Ya bak.
Çok güzel ara pas.
Dzeko gidiyor. Dzeko, Dzeko. Dzeko. Ya nasıl ya? Ah o top bana bir gelseydi var ya.
Bu oldukça iyi.
Gol çakmaz.
Faul.
Ya yürü git ya. Kim o Allah kitap aşkına? Kim o? Kim o Allah rızası için kim o ya?
Serbest vuruş.
Ya kes sesini ya.
Bu oldukça iyi.
İyi tabi lan. Hay bak çakacağım he.
Kısa pas.
Harbiden çarpacağım bak. Benim asabımla oynama. Ya yok artık ya. Ya videoyu bitir ya. Videoyu bitir. Harbi videoyu bitir ya.